Arkadaşlar hepinize tekrardan selam. Bugün yeni bir P E S videosuyla merhaba arkadaşlar. P E S atmıyordum bir aralar. Bir tek Kaan tek başına atmıştı. Kaan'a devretmiştim birkaç bölümünü. Kaan'ın bölümlerini de izlemeyi unutmayın. Leon resmine tıklayarak izleyin işte. Bugün arkadaşlar dediğim gibi ee, P E S oynayacağız. Ee, bu ne oynuyoruz? Ee, bugün Kağan versus Cihan iki yapacağız. Evet, Kağan versus Cihan bir. biri izlemeyi unutmayın. Kağan versus Cihan bir. Kaan kazandı. Bu sefer intikam. Kazanacağım lan bu sefer. Ama belki kaybederim yine. <laughs> En azından bir gol atmaya çalışacağım. Bakalım atabileceğim mi atamayacağım mı? Yorumları yazın. Siz oynuyorsunuz mu? Oynuyorsanız yorumunuza kalp atacağım. Ve aşağıdan abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, ben bunları hmm, şey yaparken olur. Ve bu arada arkadaşlar e, bunu da sö- söylemeden geçmiyorum. Among Us bitti arkadaşlar. Yani Among Us videoları gelmeyecek bir daha. Onu yani kanalımızdan kaldırdık. Yani o son videolarını gidip izleyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bildirimleri de açarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi ee, arkadaşlar Kaan versus değil de başka böyle e, V S'lerin tadını istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Neymar. Şimdi sarı takım e, geldim. Koke koke koke. Ara pas. Ara pas. Bir tane daha ara pas.
Heh, gelmiş şimdi.
Ha, bu. Bir tane attık. Şuradan bir tane vurdum. Baskı. Kendi kaleme mi attım?
Ben attım ben.
Ha, ben attım zaten. Neyse. Arkadaşlar, e, hemen videoyu geçtik. Belki bunu arkadan şey yaparken zorlaşırım.
Neymar atıyor bir sıfır.
Evet, yenildik. <laughs> Arkadaşlar e, P E S'ten böyle top açılımı da gelmesini istiyorsanız like'ları gömün. Bu video on like gelirse yeni, yeni top açılımı gelecek işte. on like şimdiden atın bence. Çünkü güzel bir on like olacak. Ve P E S'i de arkadaşlar öğreniyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Bakın şu an bilmiyorum. üç üç dört yıldır oynayan bir adam. Çocuk. Çocuk. Evet, çocuğuz işte. Adam güzel oynuyor. Biz nasıl oynuyoruz? Yani ben o kadar iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani nasıl, yani aranızda P E S oynayanlar varsa benim nasıl oynadığımı yorumlara yazabilirsiniz. yüz ellinden bir verin diye diyeceğim. Çünkü o kadar kötü oynuyorum. Feci kötü oynuyorum yani. İyi oynayamıyorum. Ama idare eder mi? İdare ediyor. Bir gol atam dedik. Adam daha maç e, videonun başında birinci golü attık. Al, ikinci golü atıyorduk ki atamadık. Ve gördüğünüz gibi devam. Ve Kaan versus iki ya. Kaan versus üç gelir mi bilmiyorum. Belki gelir. Bunu seviyorsanız like atın. Hala like. Like diyorum. Ee, ve temiz ara pas. Ara pas. Pas. Pas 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 pas. Pas. Paslaşmam iyi mi Kaan?
Bilemem. İzleyeceğimiz kadarıyla.
<laughs> Ve arkadaşlar ee, dur bir. Dur dur. Arkadaşlar ve bu arada aa, takıldı.
Faul.
Faul, ne faul lan?
Hocam faul.
Ronaldo tut. Ve arkadaşlar bu ana hesabım değil, ben onu söyleyeyim. Ana hesabımı kaybettim arkadaşlar.
Bak
P E S ana hesabı var ya, gitti, silmiş. Benim yan hesaplardan bir tanesi, bir tane var zaten. Bir tane var. Bunlarda da beleşlerle topladım. Böyle beleş, günlük beleşler. <laughs> Günlük beleşleri veriyor ve yine ikinci golü yedik. Dur lan bir konuşurken batma. Konuşurken şeyim karışıyor. Ya dediğim gibi e, konuşurken olduğu için yapmakta zorlaşıyorum. Evet bakın gördüğünüz gibi böyle gol yedim. Çünkü konuştum. Ve arkadaşlar deme, dur bir demeden önce Oyun Yeri kanalına da abone olmayı unutmayın. Kaan'ın kanalı bireysel kendi kanalı var. Bu bizim ekip kanalı olduğu için bizim Kaan'ın bireysel kendi kanalı var. Gidip onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Ben de yorumlarda Cihan üç kahramandan geldik yazın. Bu kadar. Gidip göz atabilirsiniz yani kanalına. Yani o kadar da diyeyim yani. Şimdi artık düzgün oynamanın vakti gelmiyor mu lan? Oha oğlum top çok hızlı gidiyordu. Evet. Ya oğlum bismillah dedik lan. Videoda kaç dakika arkadaşlar? dört dakikada üç gol attı adam. Ve arkadaşlar burada ne yani bana noob diyebilirsiniz ama beni anlayın ki Kağan versus ikiyi neden çekiyorum? Video konusu yok. Bundan video bulmam lazım. <laughs> Video bulacaktım. Ve arkadaşlar yanımda Şuayb var. Onun da L S B oyununa da göz atabilirsiniz.
Merhaba.
Gidip ona da bakabilirsiniz şimdi, değil mi? Böyle kanalları tanıtıyoruz da şey getirmiyoruz ya. Fenerbahçe takımı baskı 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 abi baskı diyorum, baskı baskı.
Uy, uy. Gole bak be. Uy, gole bak.
<laughs> Ve arkadaşlar dünkü videoyu da yani dünkü diyorum ya, bir önceki bölümü de izlemeyi unutmayın.
Gole bak be.
Ortada çok güzel bir şeyler oldu. Vaa ve abi Allah'ım gole bak. Neyse hadi hadi, hadi artık, artık iyi oynama vakti geldi. Pas. Tut. Ara pas at. Depar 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 depar. Yapma oğlum, ara pas ya.
Hop şöyle bir pas.
Benim benim ve arkadaşlar biraz da benim suçum var.
Neymar'dan mükemmel.
Biraz da takım, kendi takımın güç ruhu yok yani. Kaan o kadar.
Aşinalığı da yok. Oha.
Baklı kaleci daha iyiydi lan. Arkadaşlar birinci bölümü gidip izlemeyi unutmayın. Hani birinci bölümde Kaan beni yendi. Top açılımları zaten kanala geliyor. Kaan dur atma oğlum. Videonun şeyi kaçıyor.
Arkadaşlar o top açılımını kan bir kendisi çekti, bizim kanala attı. Da biz orada yoktuk da o top açılımıydı. Benimle de gelebilir mi bilmiyorum.
En son top açımda var, vardı.
Ha, evet, en son top açılımında vardık. Ve tekrardan beş, beş sıfır koydu. Bak daha kaç dakika oldu? altı dakikada beş sıfır. Şimdi ben atacağım ama korkuyorum. Yine gol yiyelim diye. Ondan bir şey bulmam gerek. Depar e, sert gibi gitmekti değil mi?
Ve hızlı gidiyor.
Oğlum depar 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 ya depar ya depar depar. Depar iş yap ya, baskı yapıyorum abi ya. Ama bitti mi?
İlk yarı
İlk, ilk yarıda beş sıfır koydu arkadaşlar. Mola verim diyeceğim de mola da verilmiyor ki. Rakip bekleniyor. Arkadaşlar bari üzülüyorum, beş sıfır koydu. Siz de like atın. Belki öğrenirim oyunu. Oyunu öğrenebilmem için benim biraz ya arada üç dört ay geçmesi gerek. Biliyorsunuz ki biz hep Brawl Stars oynadığımızdan dolayı böyle oyunlar oynayamıyoruz. Şimdi benim kale değişti artık. Bir, bunu öğrendim. Evet tabii.
Neymar.
Baskı yapsana, benim takımın şeyliğine bak ya. Abi benim takımın şeyliğine bak. Vallahi baskıya basıyorum bak. Ba- baskı tuşuna basıyorum ama böyle bir şey mi olur ya? Senin o neyse. Ben işte altı sıfır koydu lan. İntikam dedik. <laughs> Adam bize kaydı. <laughs> Bu videoyu yayınlamayacağım kardeşim. Arkadaşlar yorumlar yazacak ki ne noob oynuyor. Oğlum, siz
O adamın ayağına çarptı lan top.
artık baskı ya oğlum, baskı, benim takım neden malsınız ya?
Hakikaten keşke fazla olsaydı.
Lan ne yapacağım başka? Altı anasını koydum bile. Mal ya. Mal gibi oynuyorum lan şu an. Kendime yine bir gol, yine bir yenildim, tamam video bitti. Hadi görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz. Yenildim.
Gerçekten bitti mi?
Bitmedi. Dakika bitene kadar gol bitmez diyeceğim. Ee, dedim ve bir de pilim azaldı, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hep bu P S'i çekerken pilim azalıyor. Brawl Stars çekerken pilim azalıyor. Başka bir türlü pilim azalmıyor. Yani böyle bir şey.
Ya başlayacak mısın ya?
Ne yapayım abi? Hem bak bak bug var yani. Yani o kadar diyeyim. Ve arkadaşlar bu arada abi ne yaptım ben ya?
Aha! Neymar.
Bunlar senin için daha iyi oldu.
Mouse'ya çalımı. Uy. <laughs> Veriyor mu? Ulan bir veremedim Beckham'a. Aynen oraya.
Hadi. Messi yap. Messi salak mısın Messi?
Aldım. Alamadım. Ama vurdurmayın, vurdurmayın ya kaleci.
Oy tam atıyordum la ama. Tabi gördüğünüz gibi biz alışamıyoruz. Belki Kağan e, Cihan vs Şuayb olur da <laughs> ama Şuayb e, ve kaleden
Neymar. Direkt.
senden mi çıktı benden mi? Sen benden çıktı değil mi?
Benden çıktı. Hadi abi sen de ver birini artık. Ne gibi anlıyorsun lan? Ulan Mbappe neyi bekliyorsun lan?
Hadi gidiyoruz. Lan dur, ne pasa bastım.
Al onu Rivaldo hadi. Girit. Yatar mı?
Ve geldi Messi geldi. Depar. Depar bir işe yaramıyor. Vallahi bak işe yaramıyor. Bak bak. Görüyor musun? Top elimde işe yarıyor değil mi o?
Neymar. Evet.
Topu elimden almam lazım. Kas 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 kas. Ve geliyor ve gol. Gol gol kaybettim. Evet, sekiz sıfır koydu.
Oyuncu değişikliği.
İşte oyuncu değiştiriyor.
Ronaldo giriyor. Lewandowski giriyor.
Gördüğünüz gibi Ahmet Kağan versus zaten kimin kazan. Videoyu izlemeden zaten birinci bölüm yani birinci saniyesinde anlamanız gerek kimin kazanacağı. Doğru, ben tabii kazanamam. Ben kim o kim? Çok üzülüyorum ha. Ve paslaşmayı öğrendim ama faul değil mi abi? Ayağıma kaydı. Şimdi ya. Abi şu an deli gibi kasıyor bak arkadaşlar, deli gibi. Ben bu videoyu yayınladım dedim adam. Arkadaşlar gidin şu oyun yerinin kanalına bakın. Adamlar oyunu anlarsın zaten. Maç değillerine bakın, top açılımlarına bakın. Adam P S mi?
Top açılımı çekmedim daha.
At, atacak mısın?
Pas pas.
Ben ona. Oha.
Ronaldo'yu ezeriz lan biz. Baskı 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 oğlum, baskı baskı baskı. Üzerine git, üzerine.
Gol gol gol. Gol. Ve maç bitiyor.
En azından on yapmadım. Arkadaşlar bir maç daha yapalım mı bilmiyorum. Duraksatma yapacağım. Onu biraz şarjı da olsun. E, pili biraz fazlalaşsın. İkinci bir maç daha yapacağım. Çünkü birincisi saylamıyorum. Böyle bir şey mi var? dokuz sıfır ne lan? <laughs> Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabım da böyle. Hemen ben hesabımı size bir göstereyim. E, bakmak isterseniz bakın. Ayrıca hesabıma bakmak isteyenler de buradan görün. Sözleşmeye gelelim. Ve yenildim. Ama ne yapalım? Bunu mu?
Çok kasıyor.
Kasıyor dedim ben. E, hangisini? Bunu.
Sen top açılmaya giriyorsun. Top mu açacaksın?
Yok oğlum o, o videolarda arkadaşlar. Like atın, pes gelsin. Bak like atın, gelecek bir pes.
Kaç dakika olmuş? Olmuş ya.
Tamam işte bitireceğim de videoyu. Ee, ben burada anlamadım. Buradan savaşçılarına savaş.
Ne savaşçısı lan?
Arkadaşlar futbolcu benim kafa gidiyor.
Bu kulüp evine gireceksin, ne yapıyorsun?
Bir şeye bakacaktım da neyse boşver.
Takım yönetimi de.
Takım.
Bas.
Şu, şu an ikisinden birine tıkladım arkadaşlar ama hangisine tıkladım hiçbir haberim yok. Gördüğünüz gibi takımım bu. Şurada Messi var, mor. Bir sarı efsanem var. Başka yok. Yedekte hangileri var?
Bas.
Yedekte bunlar var. Bunlar duruyor. Kalecim hala kötü arkadaşlar. Bakın yeni bir kaleci çıkaramadım ama top açılımları belki gelirse kaleci güzelleştirir. Ondan dokuz sıfır yaptı. <laughs> Şaka yapıyorum. Ya oğlum iyi oynuyor işte. Neyse. Kanala abone olmadıysanız abone olun. Like atmadıysanız like atın ve arkadaşlar kanala abone olun. otuz abone olalım. Ve dediğim gibi Among Us gelmeyecek bir daha yani. Hani ben bir videoyu çekerim, ee, ikinci bölümü gelmesi bir iki ay bulur ya. Ama Among Us gelmeyecek, hiç gelmeyecek. Yani artık tadı çıktığı için üç bölüm kaldı. Onu da izlemeyi unutmayın. Kaan'ın, Şuayb'in kanallarına da abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, bir dahaki P E S videolarında görüşürüz. Ve bay bay.
Bay bay.